2024 yılı Ocak ayında belirlenecek asgari ücretin sene boyunca geçerli olması tahmin ediliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu, 2024'te geçerli olacak asgari ücret rakamını belirleme görüşmeleri kapsamında bugünden itibaren toplantılara başladı. Avukat yazar İrfan Bahar, Anadolu Haber mikrofonlarına asgari ücreti değerlendirdi.
Ortaya muhtelif rakamlar atılıyor ama bu rakamlara bağlı kalmamak lazım. Çünkü rakamların büyüklüğü, rakamların yüksek görünümlü olması vesaire falan bunlar çok önemli şeyler değil. Önemli olan paranın satın alma gücü, Türkiye'nin sosyo ve ekonomik göstergelerinin normale dönmüş olmasıdır. Bunlar dönmediği sürece Türk parası dolar karşısında, avro karşısında, sterlin karşısında değer kaybetmeye devam edecek olursa uygulanacak olan rakamın bana göre çok fazla bir fonksiyonu olacağını düşünmüyorum. Benim şahsi kanaatim budur. Ancak tabii elbette taraflar bir mücadele içerisinde olacaklar ve bu ayın son haftasına kadar bu işi bitirmiş olacaklar diye düşünüyorum. Yani rakam telaffuz etmenin bir anlamının olduğunu sanmıyorum. Çünkü Türkiye'de gündelik fiyat artışları var. Gündelik para değerinin düşüşü gibi şeyler, gerçeklikler yaşanıyor. Onun için inşallah işçi tarafı için hayırlı olur diye düşünüyorum.